Komutanım, benim de düğünü burada yapar mıyız?
Sen önce seninle evlenecek cesarette bir kız bul da.
Komutanım biz biraz daha eğlenceye devam edebilir miyiz?
Tamam, iki saat daha devam edin ama sonra ortalığı toplayın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Komutanım.
Komutanım. Vedat, revire koş.
Komutanım.
Arif abi, Arif abi sarsma. Sarsmayın arkadaşlar. Bir de ha hava alsın biraz, açın.
Melek, çabuk. Çabuk.
Vedat dur. Kolumu acıtıyorsun, ne oldu?
Yetiş Melek, çabuk. Ne oldu?
Bilmiyoruz komutanım. Düştü kaldı.
Komutanım. Komutanım beni duyuyor musunuz? Komutanım.
Levent Üsteğmen'im. Ne oldu?
Nesi var?
Hemen hastaneye götürmemiz lazım.
Önemli bir şey yok değil mi?
Ya duracağız, ambulans çağırsanız da hemen.
Hadi koşsanız hemen. Dayanın komutanım, dayanın.
Ya kardeşim bassana gaza. Daha hızlı gitmiyor mu bu araba?
Vedat sakin ol.
Aç gözlerini.
Merak etmeyin komutanım. Yanınızdayız.
Murat! Murat! Murat!
Oğlum ne oldu lan öyle?
Abi bilmiyorum ya, anlamadım. Dağ gibi adam devrildi. Kalp mi acaba?
Yok be abi. Daha çok genç ya.
Bizim bir arkadaş vardı böyle genç yaşta, yirmi altı yaşında. Kalpten gitti.
Senin ağzının ortasını bir çakarım şimdi. Fırtına Levent o. En fazla yorgun düşmüştür.
Tamam uşağım tamam. Arkadaş yeni. Kötü niyetimden demedi.
Hepimiz üzgünüz Kadri. Sakin ol.
Komutanım bir haber var mı?
Daha hastaneye bile varmamışlardır. Ne haberi?
Komutanım bizi de haberdar edersiniz değil mi?
Ederim arkadaşlar, ederim. Yalnız sizden tek bir ricam var. Lütfen bir haylazlık yapmadan oturun bir kenarda.
Emredersiniz komutanım.
Komutan, Levent Üsteğmen'i görmeye ne zaman gidebiliriz?
Bilmiyorum. Yarın çarşı izni olanlar gider gidebilirler.
Ya biz?
Bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Sonra konuşuruz.
Neredeyse ağlayacaktı.
Eyvallah.
Ee, ne edecek uşaklar?
Dua edelim bence.
Ay bu Hamza gerçekten arıza ya. Yolda gül gül öldürdü beni. Ya görsen kıza neler söyledi. Ha şunlardan bir kurtulayım da gidip bir şeyler içelim ha. Melek, ne oldu? Yine o postacı Ferit Efendi ile mi atıştınız yoksa?
Deniz.
Hı.
Levent. Rahatsızlandı.
Ne demek rahatsızlandı? Ee, Nerede şimdi?
Hastaneye... Ya Deniz dur bekle.
E, bu kurşunun... Bu kurşunun burada ne işi var?